Taksi! Patron birine şaşırtmak içindir. Başlarda oyunu hep bilerek kal. Tevfik. İyi misin Ezel?
Yardımcım Şebnem Hanım. Oyuna başlayalım mı? Kazanmak için.
İçeride bir servet bıraktın.
Olur öyle şeyler.
Ama senin elin daha yüksekti.
Benim oynadığım oyun pokerden daha çetrefilli. Kamil, yerini söyle. Baktın mı etrafa?
Tabii ki. Uslu bir kediyim ben. Şurada ileride meşhur güvenlikçimiz Ali Bey var. Mafya babası olmuş. Yakışmış. Daha bir adım atmadı olduğu yerden. Pek bir gergin bu akşam. Ve şurada da Patroniçe Hazretleri. Ama kimseye yüz vermiyor. O yüzden bilemiyorum senin.